Herkese merhabalar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Almanya'da tıp fakültesine girmek için gerekliliklerden bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak Almanya'da tıp okuyacak öğrencilerin Türkiye'de de üniversite sınavına girmiş olması gerekiyor. Ve bu sınavda da tıp fakültesine yerleşmiş olması gerekiyor. Üniversite sınavındaki aldığımız puan önemli midir diye böyle çok sorular geliyor. Elbette tıp fakültesi için önemli maalesef. Sadece bölüme girmiş olmanız yetmiyor. Belki yeterli olabilir ama ne kadar yüksek puan alırsanız sizin için o kadar iyi. Çünkü orada aldığınız puan sizin karşınıza burada NC olarak çıkıyor. NC nedir? Onunla alakalı daha önce bir video çekmiştim. Onun linkini buraya bırakıyorum ve kısaca NC'yi de açıklıyorum. NC sizin Türkiye'de aldığınız puanın Alman sistemine göre çevrilmiş hali. Bir formül var. O formüle göre buradaki sisteme çeviriyorlar puanınızı ve size bir puan veriyorlar 1 ile 5 üzerinden. Bu formüle göre hesaplandığında Türkiye'deki öğrencilerin NC değerleri düşük çıkıyor. Çünkü en yüksek puanı 560 olarak alıyorlar formülde. Ondan dolayı da Türk öğrencilerin puanları düşük çıkıyor. O yüzden ne kadar yüksek alırsanız sınavda sayısaldan o kadar iyi olacak sizler için. NC'ler çoğu zaman yeterli olmuyor. Bunun yanında sizin puanlarınızı yükseltmeniz gerekiyor. Bunu da nasıl yapabilirsiniz? Burada TestAS diye bir sınav var. Bu sınava girerek yabancı öğrenciler yeterli olmayan puanlarını yukarıya çekebiliyorlar. Tıp fakültesi okuyacak öğrenciler için NC'ler genellikle yeterli olmuyor. O yüzden buradaki tıp okuyan herkesin ben bu TestAS sınavına girdiğini duydum. Bu sınavı TestDaF'la karıştırmayın bu arada. TestDaF farklı bir şey. TestDaF dil sınavı. Onu da başka videoda anlatmıştım diğer dil sınavlarıyla birlikte. Onu da buraya ekliyorum. <laughs> Linke buradan gidebilirsiniz. Yine TestAS'a dönecek olursak TestAS sizin burada işte NC'niz yetmediği takdirde NC'nizi yükseltmek için gireceğiniz bir sınav. Bu sınav iki aşamadan oluşuyor. İlk kısmı analitik, böyle zeka ölçer bir kısım. İkinci kısımda herkes kendi bölümünden giriyor. Tıp bölümüne girecek kişiler için de Informatik, Matematik, Naturwissenschaften modülü kısmından giriyor öğrenciler. Yani daha çok fen bilimleri soruları çıkıyor. Bir diğer gereklilik ise dil sınavı. Dil sınavı çok önemli. Bundan C1 almanız gerekiyor. Aslında normalde C1 kabul ediyor gibi gözükse de C2 almak çok daha avantaj sağlar. Hatta C2'yi özellikle isteyen üniversiteler var. Onlar istemese bile nasıl avantaj sağlar? Sizin NC değerinizi alıyor. Ondan sonra dil sınavınızı alıyor. Dil sınavında aldığınız puanı NC'ye ekliyor. Bunun yanında biraz önce bahsettiğim TestAS sınavından aldığınız sonucu da ek puan olarak ekliyor. Bununla sizi değerlendiriyor, sıraya sokuyor. Sıraya soktuktan sonra ilk 9-10 artık kaç kontenjanı varsa o kontenjandan girebiliyorsanız o bölüme sizi kabul ediyor veya etmiyor. Bu arada TestAS sınavı Türkiye'de vize alırken de avantaj sağlayabilir. Hele yüksek puan alsanız yani vizeniz garanti gibi de olabilir.
Bu gerekli belgelerden bir şey değil ama yine de hani alsanız avantaj sağlayabilir, bundan dolayı dedim. Yoksa TestAS'ı burada da alabilirsiniz. Karışık mı oldu bilmiyorum. Özetlemek gerekirse Türkiye'de tıp fakültesini kazanmış olmanız gerekiyor. Ne kadar yüksek puan alırsanız sizin için o kadar iyi. Dil seviyesi diğer bir şart. NC puanınız yeterli olmayacağı için TestAS'ı da almanız gerekiyor. Bunları bilmeniz sizin için önemli. Bunun yanında Türkiye'de lisenizin tanınmış bir lise olması gerekiyor. Yani 4 yıllık Anadolu Fen ya da düz bir lise. Bu liselerden çıkmış olmanız gerekiyor. Liselerin denkliğinden bahsettiğim bir video da var. Onun da linkini buraya ekliyorum. İsterseniz ona da bakabilirsiniz. Genel olarak zaten kanalımda ben Almanya'daki eğitimi, yaşamı, yaşadığım tecrübelerimi, kendim master yapıyorum. Master'la alakalı şeyleri, önemli bilgileri, önemli bulduklarımı paylaşıyorum. Eğer videomu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.